üç Ekim'den itibaren il ve ilçe kongre süreçleri başlayan İYİ Parti'de Ödemiş'te kongre heyecanı yaşandı. Tek liste olarak seçime giren mevcut Başkan Güven Kılıç yeniden başkan seçildi. Ödemiş Belediyesi Nikah ve Kongre Düğün Salonu'nda saat on birde başlayan kongreye yoğun bir katılım vardı. Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş kongrede yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Ben de dün İstanbul'da Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun gelecek yüzyılı anlatan bir vizyon açıklaması oldu. Bu hepimiz adına geleceği belirleyen bir reçete sunmakla ilgili. Burada altılı masa deniyor hep, ben bunu çok masa başı sohbet gibi görüyorum. Bence altılı bir cesur yürek var. Her türlü baskıya rağmen, her türlü engellemelere rağmen alan verilmeden, salon verilmeden Türkiye'yi dolaşan bu altılı cesur yüreği de buradan yürekten kutluyorum. Yeni bir yol çizip ve bu yolda Millet İttifakı doğrultusundaki çalışmaların halkın içinde büyük bir teveccüh görmesinden büyük bir çekince duyuyorlar. Hangi anket olursa olsun hep gerideler. Ama öyle bir şey yapılmalı ki birkaç puan değil, beş, altı, on puan fark yaratabilecek çalışmalarla biz genel başkanlarımızın yapmış olduğu çalışmaları taçlandırmak zorundayız. Bunu da başarabileceğimize yürekten inanıyorum. Yapılan bu kongrenin İYİ Parti ailesine iyilikler getirmesini diliyorum. Yeni seçilecek olan arkadaşlarımıza görevlerinde başarılar diliyorum. Sizin başarınız, sizlerin bu özverisi bizlerin de başarısı olacaktır. Birlikte daha güzel günleri yaratma duygularıyla hepinizi ilçem adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Başarılar diliyorum.
Tire Belediye Başkanı Salih Atakan Duran ise konuşmasında şunları belirtti.
Sevgili partilerimiz, kıymetli Ödemişliler, bildiğiniz üzere ülkemiz çok zor günlerden geçmektedir. Bu zor günler bizi biz yapan değerlerin öne çıktığı ve hepimizin tek yumruk olmasının gerektirdiği, birlikten kuvvetin doğduğu bir dönemi işaret etmektedir. Bu vesileyle kurulmuş olan Millet İttifakı ve Altılı Masa ekibi olarak ülkenin güzel yarınları için nere gerekiyorsa yapmaktayız ve büyüklerimizin de talimatlarıyla önemli bir seçim arifesinde tüm hazırlıklarımızı tamamlamış durumdayız. İnşallah gününde ya da önce yapılacak olan ilk genel seçimde ülkemizi yönetecek olan liyakatli kadroları, ülkesini, vatanını karşılıksız seven yöneticileri iş başına getirmek en önemli, en öncelikli görevimizdir. Bu vesileyle bu kurultayın başta Ödemiş'e ve bölgemize ve tüm ülkemize iyilikler, güzellikler getirmesini diler. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım.
İYİ Parti İlçe Başkanı Güven Kılıç yaptığı konuşmada şunları kaydetti.
Değerli dava arkadaşlarım, Milliyetçi, Kalkınmacı Demokrat Partimizin demokratik usullere uygun her kongresi siyasi geleceğimiz açısından önem arz etmektedir. Biz iyiler herhangi bir zümrenin, ideolojik grubun veyahut da bir kişinin ihtiyacı için kurulmadık. Şahsım adına kimse adım olmadım. Yürüdüğüm yolu inandım ve yürüdüm. İYİ Parti'nin tek sahibi bilinsin ki Yüce Türk milletidir. Benim için ilçenin temsil, temsil etmek, ayrım yapmadan Genel Başkanımız Meral Akşener hanımefendinin ilkeli, dürüst anlayışı doğrultusunda yol almaktır. Temsil ve vekalet güvenilirlik gerektirir. Meral Akşener hanımefendinin ilkeli dürüst anlayışında yolumuzu ilelebet devam edeceğiz. Herkesin küçük hesaplar peşine düştüğü bir dönemde Anadolu'yu karış karış gezerek milletiyle kucaklaşan bir liderle yol yürümek ancak iyi ve cesur insanların layık olabileceği bir durumdur. Daha büyük başarılarımıza adım atmak için Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Değerli dava arkadaşlarım, andolsun ki bizler atasını, tarihini, değerini unutanlardan olmayacağız. Yolundan, amacından cayanlardan olmayacağız. Yalandan, çırpandan, yalandan ve dumandan yana hiç olmayacağız. Millet ve memleket aşkıyla çıktığımız bu kutlu yolda yorulmadan, yılmadan sonuna kadar yürüyeceğimize söz veririz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Konuşmaların ardından oy verme işlemine geçildi. Mevcut Başkan Güven Kılıç, güven tazeleyerek yeniden başkan seçildi.